Özgürleşmek. Acı bedenden özgürleşmek öncelikle bir acı bedene sahip olduğunuzu bilmekle başlar. Sonra daha önemlisi şimdi de kalabilme, uyanıklığınızı sürdürebilme, içinizdeki acı bedenin ağır bir olumsuz duygu yükü olduğunu fark edebilme beceriniz gelir. Onu tanıdığınızda daha fazla sizmiş gibi davranamaz ve kendini sizin sayenizde yenileyip yaşamaya devam edemez. Acı bedenle kendinizi tanımlamanızı sona erdirecek olan şey varlığınızdır. Kendinizi onunla tanımlamayı bıraktığınızda acı beden düşünce sisteminizi daha fazla kontrol edemez ve dolayısıyla düşüncelerinizden beslenerek kendini daha fazla yenileyemez. Acı beden çoğu durumlarda hemen çözülmez ama onunla düşünce sisteminiz arasındaki bağlantıyı kopardığınızda acı beden enerjisini kaybetmeye başlar. Düşüncelerinizin duygulardan etkilenmesi azalır. Şimdiye ait algılarınız geçmiş olaylarla bozulmaz. Acı bedende hapis durumdaki enerji titreşimini değiştirerek kendini varlık içine akıtır. Bu şekilde acı beden bilinç için yakıt haline gelir. Gezegenimizde yaşamış en bilge, en aydınlanmış insanların bir zamanlar ağır acı bedenlere sahip olmasının nedeni budur. Ne yaparsanız yapın, ne söylerseniz söyleyin, dünyaya hangi yüzünüzü gösterirseniz gösterin, zihinsel, duygusal durumunuz gizlenmez. Her insan içsel durumunu yansıtan bir enerji yayar ve çoğu insan bunu algılayabilir. Hissettiklerinin farkında olmayabilirler ama yine de sizinle ilgili duyguları ve size karşı davranışları belirgin şekilde etkilenecektir. Bazı insanlar biriyle ilk kez karşılaştıklarında daha aralarında hiçbir konuşma geçmeden bunu hissedebilirler. Bir süre sonra sözler ilişkinin kontrolünü ele alır ve kelimeler çoğu insanın oynadığı rollerin replikleri haline gelir. Sonra dikkat zihne kayar ve karşıdaki kişinin enerji alanını hissedebilme becerisi büyük ölçüde zayıflar. Yine de bilinçaltında hala hissedilir durumdadır. Acı bedenin bilinçsiz bir şekilde daha fazla acı aradığını, yani kötü bir şey olmasını istediğini anladığınızda birçok trafik kazasına o anda acı bedeni aktif hale gelen sürücülerin neden olduğunu da anlarsınız. Acı bedenleri aktif durumda iki sürücü aynı anda bir kavşağa geldiklerinde bir kaza olasılığı normal şartlarda olduğundan çok daha yüksektir. Bilinçaltlarında ikisi de o kazanın olmasını isterler. Acı bedenlerin trafik kazalarındaki rolü özellikle trafik canavarı denen fenomende kendini açıkça belli eder. Böyle bir durumda bir sürücü önündeki arabanın fazla yavaş gitmesi gibi son derece önemsiz bir nedenden dolayı öfkelenerek şiddete başvurabilir. Birçok şiddet eylemi geçici bir süre için manyaklaşan normal insanlar tarafından işlenir. Bütün dünyada savunma avukatlarının mahkemede şuna benzer sözler söylediğini duyarsınız. Müvekkilim kendinde değildi ve zanlının yorumu. Bana neler olduğunu bilmiyorum. Sanki bir güç beni ele geçirdi. Bildiğim kadarıyla bugüne kadar herhangi bir savunma avukatı hakime şöyle dememiştir. Bu bir zayıflamış sorumluluk hali. Müvekkilimin acı bedeni aktif hale geldiğinden kendisi ne yaptığının farkında değildi. Aslında bunu o yapmadı. Acı bedeni yaptı.
Yani bu, insanların acı bedenleri tarafından kontrol edildikleri zaman yaptıkları şeylerden sorumlu olmadıkları anlamına mı gelir? Cevabım evet. Nasıl sorumlu olabilirler ki? Bilincinizi kaybettiğinizde ne yaptığınızı bilmediğinizde nasıl sorumlu tutulabilirsiniz? Ama insanların bilinçli ve kendi bilinçsizliklerinin sonuçlarından zarar görmeyecek varlıklar olmaları gerekir. Sadece evrenin evrim sürecinde yoldan çıkmışlardır. Ama bu bile sadece kısmen doğrudur. Daha geniş bir açıdan bakıldığında evrenin evrim sürecinde yoldan çıkmak aslında mümkün değildir ve insan bilinçsizliği ve acı bile bu evrimin bir parçasıdır. Bitmek bilmeyen acı döngüsüne daha fazla dayanamadığınızda uyumaya başlarsınız. Dolayısıyla acı beden de daha büyük bir resimde bir yere sahiptir. Varlık. 30'lu yaşlarında bir kadın bana gelmişti. Karşılaştığımız ilk anda kibar ve yüzeysel gülümsemesinin ardındaki acıyı hissetmiştim. Bana hikayesini anlatmaya başladığında gülümsemesi aniden bir acı ifadesine dönüştü. Ardından kontrolsüz bir şekilde hıçkırıklara boğuldu. Kendini çok yalnız ve tatminsiz hissettiğini söyledi. Çok fazla öfke ve üzüntü vardı. Çocukken şiddet düşkünü babasının tacizlerinin kurbanı olmuştu. O anda acısının şimdiki yaşam şartlarından değil, son derece ağır bir acı bedenden kaynaklandığını anlamam uzun sürmedi. Acı bedeni hayata bakış açısında bir filtre yaratmıştı. Duygusal acısıyla düşünceleri arasındaki bağlantıyı göremiyor, kendini tamamen ikisiyle birden tanımlıyordu. Acı bedenini düşünceleriyle beslediğinin ise kesinlikle farkında değildi. Diğer bir deyişle son derece mutsuz bir benliğin yüküyle yaşıyordu. Ama belli bir seviyede acının kendi içinden kaynaklandığını anlamış olmalıydı. Uyanmaya hazırdı ve bu yüzden gelmişti. Dikkatini vücudunun içinde hissettiği şeylere çevirdim ve duyguyu mutsuz düşüncelerinin ve mutsuz hikayesinin yarattığı filtreden değil, doğrudan algılamasını istedim. Bana mutsuzluğundan çıkması için bir yol göstereceğimi umarak geldiğini ve mutsuzluğuna odaklanmasını istememe şaşırdığını söyledi. Yine de ondan istediğim şeyi isteksizce de olsa yaptı. Yanaklarından yaşlar boşanıyor, bütün vücudu tir tir titriyordu. Şu anda hissettiğin şey bu dedim. Şu anda hissettiğin şeyin bu olduğu gerçeğiyle ilgili yapabileceğin hiçbir şey yok. Şimdi şu anın farklı olmasını istemek yerine, çünkü zaten var olan acına daha fazlasını ekleyecektir. Şimdi hissettiğin şeyin bu olduğunu tamamen kabullenmen mümkün mü? Bir an sessiz kaldı. Birden aniden ayağa kalkıp öfkeyle hayır bunu kabullenmek istemiyorum diye bağıracakmış gibi göründü. Kim konuşuyor diye sordum. Sen mi yoksa içindeki mutsuzluk mu? Mutsuz olmakla ilgili mutsuzluğunun başka bir mutsuzluk katmanı olduğunu görebiliyor musun? Yine sakinleşti. Senden bir şey yapmanı istemiyorum. Tek istediğim sadece o duyguların orada olmasına izin vermenin mümkün olup olmadığını anlaman. Diğer bir deyişle bu biraz tuhaf görünebilir. Eğer mutsuz olmak seni rahatsız etmezse mutsuzluğa ne olur? Bunu öğrenmek istemez misin?
Bir an şaşkınlıkla bana baktı ve bir dakika kadar sessizce oturduktan sonra aniden enerji alanında belirgin bir değişim hissettim. Bu çok tuhaf dedi. Hala mutsuzum ama şimdi etrafımda bir boşluk hissediyorum. Sanki eskisi kadar önemli değilmiş gibi görünüyor. İlk defa böyle bir ifadeyle karşılaşıyordum. Mutsuzluğumun etrafında bir boşluk var. Bu boşluk elbette ki şu anda deneyimlediğiniz şeyi içtenlikle kabullenmekten kaynaklanır. Başka bir şey söylemedim ve deneyimi sonuna kadar yaşamasına izin verdim. Daha sonra duyguyu tanımlamayı bıraktığı, dikkatini içinde yaşayan eski acı duygusuna karşı direnmeye değil, doğrudan kendisine yönelttiğinde artık acının düşüncelerini kontrol edemediğini ve dolayısıyla zihinsel olarak oluşturulmuş mutsuz ben hikayesini etkisiz hale getirdiğini anladı. Şimdi hayatında kişisel geçmişini aşan yeni bir boyut oluşmuştu. Varlık boyutu. Mutsuz bir hikaye olmadan mutsuz olamayacağınıza göre bu da mutsuzluğun sonuydu. Aynı zamanda acı bedeninin sonunun da başlangıcıydı. Duygu kendi başına mutsuzluk olamaz. Sadece duygu ve mutsuz bir hikaye mutsuzluk olabilir. Seansımız sona erdiğinde başka bir insanın daha içinde varlığın yükselişinde tanık olmanın tatminini yaşıyordum. İnsan biçiminde var olmamızın tek amacı bu bilinç boyutunu dünyaya getirmektir. Aynı zamanda ona karşı savaşmakla değil ama bilincin ışığını getirmekle bir acı bedenin yok oluşuna da tanık olmuştum. Ziyaretçim gittikten birkaç dakika sonra bir arkadaşım bir şey bırakmak için geldi. İçeri girer girmez şöyle dedi. Burada ne oldu böyle? Enerji çok ağır ve bulanık. Neredeyse midem bulandı. Pencereleri açıp birkaç tütsü yaksan iyi olur. Çok yoğun acı bedene sahip birinin az önce acı bedeninden kurtulduğunu ve arkadaşımın hissettiği şeyin seans sırasında salınan enerjinin bir kalıntısı olabileceğini söyledim. Ama arkadaşım kalıp dinlemeye istekli değildi. Sadece bir an önce oradan gitmek istiyordu. Pencereleri açtım ve yakındaki küçük bir Hint restoranına yemek yemeye gittim. Ofisimde olanlar zaten bildiğim bir şeyin onaylanmasıydı. Belli bir seviyede görünüşte bireysel olan tüm acı bedenler birbirlerine bağlıdır. Acı bedenin dönüşü. Bir masaya oturup yemek siparişimi verdim. Birkaç müşteri daha vardı. Yakınımdaki bir masada tekerlekli sandalyede oturan orta yaşlı bir adam yemeğini bitirmek üzereydi. Bir an yoğun bir şekilde bana baktı ve bakışlarını kaçırdı. Aradan birkaç dakika geçti. Adam aniden huzursuz oldu ve vücudu seyirmeye başladı. Garson tabağını almaya geldiğinde adam onunla tartışmaya başladı. Yemek berbattı, hiç beğenmedim. O zaman neden yediniz diye sordu garson. Bu adamı daha da kızdırdı. Bağırıp çağırmaya başladı. Ağzından küfürler dökülüyordu ve o devam ederken içerisi yoğun bir nefret duygusuyla dolmuştu. İnsan vücut hücrelerine giren enerjinin tutunacak bir şey aradığını hissedebiliyordu. Şimdi diğer müşterilere de bağırıyordu ama her nedense ben yoğun bir varlık halinde orada otururken bana hiç aldırmıyordu. Evrensel insan acı bedeninin bana gelip şöyle fısıldadığını hissettim. Beni yendiğini sandım ama bak hala buradayım.
Diğer yandan seanstan sonra arkada kalan enerjinin benimle birlikte restorana geldiğini ve orada bulduğu en uygun titreşimli insana, yani benzer ağırlıkta bir acı bedene sahip bir kişiye tutunduğunu da düşündüm. Müdür kapıyı açtı ve git buradan dedi adama. Git buradan. Adam akülü tekerlekli sandalyesiyle dışarı çıkarken herkes şaşkınlıkla ona bakıyordu. Acı bedeni henüz tatmin olmamıştı. Daha fazlasına ihtiyacı vardı. Tekerlekli sandalyesini şiddetle çarparak kapıyı açtı ve içeri doğru bağıra çağıra küfretti. Bir garson içeri girmesini engellemeye çalıştı. Adam tekerlekli sandalyeyi hızla ileri yöneltti ve garsonu duvara çiviledi. Diğer müşteriler ayağa fırlayıp adamı durdurmaya çalıştı. Çığlıklar, bağırış çağrışlar, itiş kakışlar. Tam bir kıyametti. Çok geçmeden bir polis memuru geldiğinde sakinleşmiş olan adama oradan gitmesini ve bir daha da gelmemesini söyledi. Neyse ki bacaklarındaki birkaç çürük dışında garson yaralanmamıştı. Her şey bittiğinde müdür masama geldi ve şakayla karışık şöyle sordu. Bütün bunlara siz mi neden oldunuz? Belki de sezgisel olarak bir bağlantı kurmuştu.